Tarhana yapımına her yörede farklı isimlerle anılan tarhana içini hazırlayarak başlıyorum. Sizin yörenizde ne deniyor tarhana içine, lütfen yazın. Tarhana içine yerli mor soğan, ata tohum, birkaç çeşit domates, kapya biber ve biraz da su ekleyip tüm malzeme yumuşayana kadar pişiriyorum. Hazırladığım bu karışımı bir yoğurma kabına alıp üzerine dereotu, nane, maydanoz, kese yoğurdu yerine koyun yoğurdu, Çanakkale'den aldığım ata tohum, kızılca ve sarı buğday unu ve beyaz un ekliyorum. Tuzu az miktarda ekliyorum çünkü yirmi bir gün sürecek fermantasyon sürecinde hem küflenmesini önlemek hem de mayalanmanın önüne geçmek gerekiyor. Kendi yaptığımız biber salçası ile de tarhanaya canlı bir renk katıyorum. Tarhanayı yoğurup üzerine örtüyorum. yirmi bir gün boyunca oda sıcaklığında bekleteceğim ve bu sürede her gün yoğurup hem çıkan gazını alacak hem de küflenmesini önleyeceğim. yirmi bir gün sonra tarhanayı çıkaracağım. O gün geldiğinde sürecin ikinci bölümünü sizlerle paylaşacağım. İkinci partta görüşmek üzere.